Merhaba çocuklar, ben Özlem Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte bu hayvanlar bir alemde sincapları tanıyacağız. Sincapların özelliklerini öğreneceğiz. Sincapların vücudunun üst kısımları sarımsı, turuncu, kahverengi, siyah gibi farklı renklerde olabilir çocuklar. Alt tarafları tamamen beyazdır. Kuyruklarının tüyleri çok uzundur çocuklar ve kuyruklarını kıvırarak sırtlarına kadar değdirebilirler. Omurgalı hayvanlardır. Gözleri parlak ve büyüktür çocuklar. Boyları şöyle 20-25 santim kadardır. Sincaplar en çok Madagaskar Adası ve Avustralya'da görülür. Türkiye'mizde ise Artvin, Rize, Trabzon gibi böyle ormanlığın çok olduğu alanlarda görülür. Çocuklar, sincaplar meşe ve çam ağaçlarının çok yoğun olduğu ormanlarda yaşamayı tercih ediyorlar daha çok. Gelelim sincapların beslenmesine çocuklar. Sincapların en çok tercih ettiği yiyecekler çam fıstığı, yer fıstığı, ceviz, badem, kozalak, kestane, ay çekirdeği, palamut, meyve tohumları ve çekirdekleridir çocuklar. Sincaplar kemirgen hayvanlardır ve dişleri çok uzundur. Çocuklar, sincapların arka ayaklarının daha uzun olması ve kuyrukları sayesinde ağaçtan ağaca, daldan dala rahatlıkla atlayabilirler, ağaçları rahatlıkla tırmanabilirler ve günün çoğunu ağaçların üzerinde geçirirler. Çocuklar, sincapların birçok türü vardır. Bunlardan en yaygın olanları boz sincap, kızıl sincap, yer sincabı, Sibirya çizgili sincabı ve Hint kırmızı sincabıdır çocuklar. Evet, sincap hakkında bilgiler öğrendik. Şimdi ise sincap etkinliğimize geçelim. Haydi bakalım başlayalım. Çocuklar, öncelikli olarak malzemelerimiz şöyle köpük bardak, kuyruğu için, ayakları ve kulakları için kahverengi karton, şu şekilde burnu için pompon, gözler için oynar göz. Evet, sincabımızı renklendirmek için sulu boyamız, makas ve yapıştırıcıya ihtiyacımız var. Ve başlıyorum. Şu şekilde. Evet, sincaplar turuncu, sarımsı, kahverengi, siyah gibi renklerde görülebilir demiştik. Ben turuncu seçeceğim. Şimdi turuncu tüyler yapacağız. Şöyle boyuyorum çocuklar.
Şu şekilde sincapımızın boyamasını tamamladık çocuklar. Alt tarafı tamamen beyaz dediğimiz için, beyaz olduğu için ben burayı boyamadım, beyaz bıraktım. Evet, şimdi boyamamız kuruyana kadar ben de kuyruk kalıbımızı keseceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi de kuyruğuma kıvrım vereceğim arkadaşlar. Evet, şu şekilde çocuklar. Şimdi de gözleri, kulakları, burnu yapıştırmaya başlayacağız. Yapıştırıcımızı açıyoruz. Şöyle. Ve şimdi de burnunu yapıştırıyoruz. Ve diş çizeceğiz çocuklar. Ve şimdi de ayaklarını ve kulaklarını, kulak içi için beyaz kartonumu önceden kesmiştim ve kahverengi kartonumun üstüne yapıştırıyorum. Şu şekilde yapıştırdım. Ve şimdi sıra diğerinde. Şimdi sıra kuyruğuna geldi çocuklar. Arkasına bolca sürüyorum ki iyice yapışsın diye.
Sincapların kuyruğu uzun olurdu değil mi? Şöyle bastırıyorum. Evet arkadaşlar, sincapımız tamamlandı. Sizler de evde böyle sincaplar yapabilirsiniz. Hoşça kalın.